Sayın değerli ve de çok kıymetli arkadaşlar, karşınızda borsanın alimi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Haziran Salı, bugünü de bitirdik. Borsa İstanbul'u kapanış itibariyle değerlendireceğiz birlikte. Evet değerli arkadaşlar, bugün çok zor bir gündü. Ee, hafif artı açmamıza rağmen ilk üç saat bayağı eksi bir buçuklara varan e, derecede negatif bir endeksle karşılaştık. Özellikle ulaştırma endeksi yaklaşık bir ara yüzde dörde kadar, eksi yüzde dörde kadar bir düşüş gerçekleştirdi. Ee, ve gerçekten zor bir gündü. Ee, akşama kadar bütün e, herhalde yatırımcılar ölüp ölüp dirilmişlerdir. E, fakat daha sonra özellikle son iki saatte değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi şu iki mumla beraber saatlik grafik bakmış olduğumuz her gün olduğu gibi e, endeks kendini yukarı doğru attı ve e, yataya yakın nispeten pozitif bir e, kapanışla günü tamamlamış olduk. Saatlik ortalamamız bin üç yüz yetmiş dörde kadar indi değerli arkadaşlar. E, bu ne demek? Bu şu demek: yarın itibariyle eğer e, biz bin üç yüz yetmiş, e, bin üç yüz yetmiş üçün üzerine e, atarsak e, ortalamaların üzerine çıkmış olacağız. E, ve bu en azından bizim pozitif bir güne başlayacağımızı ve günün pozitif geçeceği anlamına gelir. E, yarın için tereddüt duyacağımız tek durum e, vade sonu olması. Yarın otuz Haziran biliyorsunuz V I O P kontratlarının, endeks kontratlarında aynı şekilde son günü. Dolayısıyla volatilite çok yüksek olabilir. Bu nedenle arkadaşların işlem yaparken çok dikkat etmeleri gerekmekte. Evet, dün zaten göstermiş olduğumuz bir çizgi vardı. Yeşil bir çizgi. Dün de rengi aynı mıydı hatırlamıyorum ama bin üç yüz doksan üçten geçen bir çizgiydi değerli arkadaşlar. E, tabii dün bin üç yüz doksan birdi. Bu rakam bugün yükselen olduğu için bin üç yüz doksan üç oldu. E, ilk hedefimiz tabii bu e, saatlik ortalamayı, yani şu bölgeyi geçtikten sonra bin üç yüz yetmiş dördü, bin üç yüz yetmiş üç buçuğu işte geçtikten sonra ilk hedef herhalde yine Fibonacci seviyesi olan bin üç yüz seksen üç ve arkasından bin üç yüz doksan üç bölgesi. Dün ben bir Tobo'dan bahsetmiştim değerli arkadaşlar. O Tobo'da hala ısrarcıyım. Hatta bugün e, sanki benim sözümü dinler gibi yaptı endeks ve baş, baş kısmını biraz uzattı arkadaşlar. Dün şuradaydı, hatırlayacaksınız baş kısmı. Bugün biraz daha tam bir başa benzetti. E, eğer bir Tobo oluşturacaksa e, endeks yarın hareketlerin pozitif olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir şekilde buralara kadar gelmeli. E, belki bin üç yüz doksan üçteki şu e, yeşil çizgiye vurup tekrar oradan bir dönüş yapabilir. Çünkü Tobo çizgisi de hemen hemen o bölgeden geçiyor diyebiliriz. Biraz daha üstünden de geçiyor. Hatta oraya kadar da gidebilir.
Yani ben yarın e, eğer pozitif bir gün yaşayacak olursak e, artı birler civarında, artı bir buçuklar civarında bir pozitif e, mum alacağımızı düşünüyorum. Tabii yatırım tavsiyesi olmasın değerli arkadaşlar. Benim e, düşüncelerime bakarak al sat yapmayın lütfen. E, daha sonra tabii Tobo'nun hakkını vermek için tekrardan aşağı gelecek ve diğer omuzu yapmış olacak burada. Ondan sonra Tobo'nun hedefi neyse değerli arkadaşlar onu ölçeceğiz, bakacağız ve belki de bu defa bin dört yüz elli bin dört yüz altmışlar, belki de şu e, Haziran ayı içerisinde görmüş olduğumuz en yüksek rakam olan bin dört yüz altmış sekizleri tekrardan görmüş oluruz. Evet, dediğim gibi özellikle ilk birkaç saatten sonra e, nispeten yavaş yavaş pozitife kayan bir gün oldu. Aslında günün tamamı negatif gibi göründü ama saatlik grafiğe baktığımızda böyle saat saat yukarıya doğru çıkan bir endeks çizgisiyle karşılaşmış olduk. Bir de burada düşen var değerli arkadaşlar. E, bu yirmi altı Mayıs'tan gelen e, en e, aşağıdaki dibimiz ile e, yine burada on yedi, on sekiz, on altı Haziran'da görmüş olduğumuz e, dibimizden bir çizgi çektiğimizde bu da bizi hangi bölgeye getiriyor? bin üç yüz yetmiş üç bölgesine getiriyor değerli arkadaşlar. Trendimizde kırmızı trend. Yani bu da bir noktada eğer bu kırmızı trendin de üstüne atarsak hem saatlik ortalamanın üzerine atmış olacağız, hem bu diplerden çekmiş olduğumuz çizginin trend çizgisinin üzerine atmış olacağız ve bu da bizi pozitif bir gün olarak karşımıza çıkacağını düşünüyorum değerli arkadaşlar, yine yatırım tavsiyesi olmadan. Evet, Tobo'da ısrarcıyım. Bakalım ne olacak? Omuz baş omuz, ters omuz baş omuz olacak mı? Bakın bir omuz baş. Buradan bir gidiş, sonra tekrar gelecek. Şurada bir omuz daha. Sonra tekrar hedefimiz kat edince de bizi tekrardan arkadaşlar yukarı atmış olacak. Evet. Bugünlük bu kadar değerli arkadaşlar. Söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, dün demiştim moralleri bozmayın ama eksi bir gün açtık. Yatay kapattık. Umarım tahtalarınız e, artı kapatmıştır veya yataya yakın kapatmıştır. Ama yarın için biraz daha umutluyum. E, tabii yurt dışı ve yurt içindeki yurt dışı borsaları ve yurt içindeki haber akışları da bunda etkili olacaktır. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. E, gün içerisinde canlı yayınlarımız devam ediyor. Katılan arkadaşlara buradan hepsine tek tek teşekkür ederim. Gün içerisinde hisse yorumları da yapıyoruz. Ee, belki yakın zamanda önümüzdeki haftadan itibaren e, belli saatlerde sesli olarak hisse ve endeks yorumları da kimseyi de rahatsız etmeyecek şekilde bu şekilde mikrofonumuzu önümüze alıp yapma imkanı da olacak. Bunu da buradan duyurmuş olayım. Kanalıma abone olur, bildirimleri açar, videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Herkese bol kazançlar.